Tarih bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuz. Yer Ural Dağları, Sovyetler Birliği. On dağcı ekstrem bir kış yürüyüşü için yola çıktı. Hepsi üniversite öğrencisiydi. Sporcu, eğitimli, doğaya alışkındılar. Yürüyüşün başında her şey yolundaydı. Ancak grup planlanan tarihte geri dönmedi. Günler sonra başlatılan arama çalışmaları sadece kabus gibi bir tabloyla sonuçlandı. Arama ekipleri ilk olarak kamp çadırını buldu. Ama çadır içeriden yırtılmıştı. Sanki biri ya da bir şey içeridekilere saldırmıştı ve onlar da çadırı yırtarak kaçmıştı. Eksi otuz derece soğukta hepsi yalın ayaktı. Dağcıların cesetleri çevreye dağılmıştı. Bazıları sadece donarak ölmüştü. Ama diğerlerinde açıklanamaz travmalar vardı. Birinin kafatası parçalanmıştı. Birinin kaburgaları içeri çökmüştü. Bir kadın dağcının dili ve gözleri yerinde yoktu. Ama garip olan şu, vücutlarda dıştan hiçbir yara izi yoktu. Sanki içten parçalanmışlardı. Sovyet yetkililer olayın üstünü hemen örtmeye çalıştı. Resmi açıklama, bilinmeyen doğa gücü. Ama halk bu açıklamayı yutmadı. Ve ardından yıllarca sürecek komplo teorileri başladı. Radyoaktif izler bulundu. Uzaylılar müdahale etti, dendi. Bazıları orada gizli nükleer silah testleri yapıldığını savundu. iki bin yirmide Rus yetkililer tekrar inceleme başlattı. Yeni teori, kar tabakası çöktü, paniklediler. Ama hala sorular yanıtlanmadı. Neden çadırı içeriden yırttılar? Dilleri neden yoktu? Radyoaktif izler neydi? Bugün hala Dyatlov geçidinde yürüyüş yapmaya cesaret eden çok az insan var. O bölgeye halk Ölüm Vadisi diyor. Dyatlov olayı, dünya tarihinin en gizemli dosyalarından biri olarak hala kapanmadı. Belki de doğa o gün insanlara bir mesaj gönderdi. Beni zorlamayın. Eğer bu hikaye seni şaşırttıysa yorumlara gizem çözülmedi yaz ve benzeri gizemli olayları kaçırmamak için abone ol.